Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Ben Emre. Bu videoda Clash of Clans'ta yeni gelen sihirli ayna ekipmanını almalı mısınız? Neden alınır? Almaya değer mi? Bunu konuşacağız dostlar. Gördüğünüz üzere ben de burada 3250 madalyaya kadar kastım video dışında. Onun haricinde geleceğiz. Buradan sihirli aynayı alacağız. İşte saldırılarda vesaire deneyeceğiz. Seviye vereceğiz. Maxlamaya çalışacağız. Bu arada köy binası 13 hesabıma geçiş yaptım. Üst hesaplarımda işte maxladım falan aldım ama tabii ki maxlayamadım. Verebilecek en yüksek seviye falan verdim. Yani pek de açıkçası bakma zamanım olmadan bu videoda sizlerle beraber bütün detaylarına bakacağız. Şimdi bu arada eğitim iksirim de yokmuş. Şuradan gelip eğitim iksirini alacağım. Ordum falan olmadı. İşte şu madalyayı falan kasmak için bayağı bir ordumu harcadım. Ordumuz da kalmadı. Biz konuşurken de zaten bir yandan da ordumuz çıkmış olsun. Şimdi şöyle de göstermek istiyorum dostlar. 29.000 mavi cevherden biriktirdim. 1663 tane de işte bu mor zımbırtıdan, 133 tane de yıldız cevherinden biriktirdim. Bayağı da bir cevherimiz var. Buradan geleceğiz şimdi alacağız. Bu arada bir önceki videoma da gidip bakabilirsin. Çok güzel bir video çektik. Klanla beraber 40 kişi aynı anda savaştık. 1 saat içinde 120 yıldızı tamamladık. Gidip de o videoya bakarsanız çok mutlu olurum. Çünkü eğer o video tutmazsa bir tık üzüleceğim. Bayağı bir uğraştık. Bayağı kişi topladık. Emek verilmiş bir video. Gidip de bir önceki videoma bakmayı sakın unutmayın. Şimdi sihirli ayna ekipmanına geliyoruz. 3100 madalya. Bir kere alınır mı? Sizlere şunu söyleyeceğim. Dostlar, bu etkinliklerle geliyor yani. Genelde ekipmanlar bir dahaki ayda gelebilir, öbür ayda gelebilir, bilmiyoruz. Supercell'e bağlı. Bu aralar bayağı bir ekipman getiriyorlar. Almakta zorlanabiliyorsunuz ama şöyle bir şey var dostlar. Oyuna etkinliklerle beraber gelen bütün ekipmanları almanız gerekiyor. Tamam, beğenmemiş olabilirsin, iş yapmıyor olabilir. Yeri gelir meta olur, bunu kullanmak zorunda kalırsın. Onun haricinde meta olmasa bile bunu alın dostlar. Yani ileride güçlenir, seviye vermesiniz bile bunu alın, zaten kaybedeceğiniz bir şey yok hani. Buradan işte elmas vererek falan bir şey yapmıyorsunuz. Etkinlikle beraber geliyor. Buradaki işte bu kademeye kadar geliyorsunuz. 3250 madalyayı topluyorsunuz. Bir şey kaybetmiyorsunuz. Buradan da ekipmanı alıyorsunuz. Kalan şeylerle de artı kaç şey geliyormuş buradan. 3100 tane de madalya geliyormuş. Kalan 3100 madalyayla ne alabilirsiniz ona bakalım. Bence 3 tane buradan kahramanlar kitabı en mantıklısı olacaktır. Veya işte savaş kitabı, bir tane de kahramanlar kitabı, bu şekilde harcayabilirsiniz. İnşaat kitabı, bir tane kahramanlar kitabı. Kesinlikle buradan işte kürektir, çivi okçudur, kiraz bonsai'dir, kawaii devdir, bunları <laughs> kesinlikle almayın. Boş işler dostlar, dekorasyon falan boş iş. Zaten oyuna pastalar falan getiriyorlar. Şurada da görüyorsunuz. İşte 12. yıl dönümü yeni pasta falan geldi. Bunlar zaten süs olarak güzel duruyor. Hiç oradan kawaii devdir, Ama etkinlik bileti alırsanız falan, çok da sevdiyseniz bunları falan alabilirsiniz. Ona karışamam ama etkinlik bileti almadığın sürece kesinlikle bunları almamanızı öneriyorum. Şimdi şuradan da gelelim. Sihirli aynamızı artık alalım. Sihirli ayna açıldı diyor. Şuradan da demirciye gelip seviyesini vermek istiyorum. Kraliçemizde hangi ekipmanla beraber kullanabilirsiniz onu da konuşalım. Hangi ekipmanla gider? Aslında şifacı kuklasıyla iyi gider ama benim de şifacı kuklam iyi değil. Yani donmuş okla beraber kullanacağım ben şimdilik. Birazdan da eğer buradan kalan cevher olursa şifacı kuklasını da yükseltir, onu da kullanırız. Şimdi geliyorum. Buradan birinci seviye verdim abi. 2'ye yükselttik. Şöyle üçüncü seviyeyi yükselttik. 4'ü yükselttik. 5'e yükselttik. Bu arada köy binası 13 civarında, 18'e kadar basabiliyoruz ekipmanları, onu da sizlere söyleyeyim. 6'ya yükselttik. 7'ye yükselttik. Aynı rahatlatıcı video gibi ya. 8. seviyede yükselttik. Bir seviye daha verdim dostlar. Bir tane daha 10'a yükselttik. Acaba maxlanır mı ya bilmiyorum. Bir tane daha verdik. 11. seviye oldu. 12. seviye oldu. 13 oldu. 14 oldu. 15 oldu. 16 oldu. 17 oldu. 18 olmadı. Ulan bir seviye kaldı be. Ne geliyormuş? Klon sayısı 2'ye çıkıyormuş. Ulan bir seviye kaldı. Bunu da basabilseydik 300 tane de pembe cevher lazımmış. Ulan şuradan şeytan diyor 150 taşı al, 120 tane gene yetmeyecek. Buradan da alamıyoruz. Ulan be. İşte bir seviye daha versek 3 klon olmuş olacaktı mis gibi. 3 tane kraliçe mis ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. 17'ye kadar yükseltebilmiş olduk. Şimdi 17. seviyede bir hasarına falan bakmak istiyorum. İşte fazladan bir tane kraliçe geliyor. Klon süresi 25 saniye, bakın ciddi bir saniye. Neden diyecek olursanız zaten özelliği savaşın ortalarında falan kullanıyorsunuz. Zaten bir saldırı 3 dakika dostlar. Bakın bunu kaça bölünce, yani 3 dakikanın kaçta kaçı yapıyor? 6'da 1'i yapıyor. 3 dakikanın 6'da 1'i cidden çok güzel bir yani süresi var. 25 saniye boyunca 2 kraliçeyle savaşıyorsunuz. Bence ciddi bir ekipman. Yani beğendim. Meta olan bir ekipman, yani güçlü bir ekipman. Klon sağlığı 2045, klon SB işte hasar mı ne bu? 486 sağlık yenileme, 622 can artışı da 588'miş. Gönül isterdi ki 27 seviyeye kadar max hesapta falan yükseltelim ama bunlara elimiz imkan veriyor. O kadar basabildik. Aslında ben bunu 2700 cevher istiyormuş. Buna biriktirmek istiyorum 18'in seviyesi için ama buna da bir seviye verelim. Aynen, zaten yeterli olacaktır. Bir tane daha verince ne oluyor? Ben şifacı kuklasını kullanacağım ya donmuş ok yerine. Aynen, şifacı kuklası daha iyi. Seviyesi düşük olsa da ben onun daha güzel gideceğini düşünüyorum. Şimdi ordumuz cadı ordusu, süpürgeli cadı ordusu. Bir saldırıda falan deneyelim dostlar. Bakalım nasıl iş yapacak. Den güzel olacak. Bu arada kralımız da yok ama çok da sorun değil. Bu ordu çok güçlü. Bu arada Birazdan kullanacağımız bu orduyu da köy binası 13'lere kesinlikle etkinlik boyunca kullanmaları tavsiye ediyorum. Çok güçlü bir ordu. Kralsız üşüyorum. Geçen de yarasaları atmayı unutmuşum. Ben hiç fark etmedim. Yarasasız ve kralsız üçlemişim. Hatta yayındaydık o sırada da. Bu şekilde bir ordumuz var dostlar. Ben hemen ordumuz çıksın 30 saniye. Güzel de bir sağlam köy buldum. Geliyorum. Dostlar burada köy binası 13 bir köy buldum. Ha, köy binası 13'e yeni geçmiş ama kaya saçarları falan max. Gerçi yeni de geçmemiş. Gayet sağlam bir köy. Ganimeti de güzel. Ben buraya da şansımı denemek istiyorum şimdi. Büyücü kulelerine şöyle basalım. Şu arkadaki 3 tanesini indirelim. Kalan 2 büyücü kulesini de orada ordumuzu atarız. Şuradan bir tane, şuradan bir tane ve şuradan da bir tane sallayacağım cadımızı. Güzel abicim, onları hızlı bir şekilde indirsinler. Kraliçeyi bu arada nereden açacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Hiç tank askeri falan da almamışız. Ondan sıkıntı çıkabilir de neyse. Buradan geliyorum. Cadılarımı attım. Ondan sonrasında koruyucuyu atacağım. Şampiyon da orduyla atacağım ve Zeppelin'i de salladım. Gayet güzel. Şimdi püskürtücü bir tane vursun. Tam hem Zeppelin'i de koruyalım hem orduyu da hem de şampiyonu da koruyalım. Koruyucunun özelliğini kullandım. Kraliçeyi nereden atabiliriz? Vallahi hiçbir fikrim yok ya. Şuradan kraliçeyi sallayacağım. Karaya bakan ilk seni indirse benim için yeterlidir. Şurada bir tane öfke atacağım. Belediyenin inmesi lazım. Yetiler zaten indirecektir diye düşünüyorum. Bir tane de öfke atmış olalım. Şampiyonun özelliğini kullanacağım. Zaten roket mızrakla beraber uzaktan sıktığı için sıkıntı yok. Kraliçemiz soldan temizliğe devam ediyor. Ulan kraliçenin önünde de hiçbir savunma yok ya. Yarasaları kullanmayacağım bir. Yarasaları kullanmayacağım çünkü kraliçenin iş yapmasını istiyorum. Hiç önüne savunma gelmedi. Ulan yarasasız da üşüyeceğiz. Kraliçenin özeline bakacak ki <laughs> zaman kalmadı. Bir dakika. Şu minyonları da atalım da bir yandan time fail olmayalım. Oradan da temizliğini yapsın arkadan. Gayet güzel. Aa, baksan neredeyse bütün ordumuz ayakta. Büyülerimizi de kullanmadık. 3 geldi. Bari şu krala git de karşılaştıralım be. Ulan kralı da cadı indirdi. O zaman basıyorum ekipmana. Şimdi geldim ekipmana basacağım da yani karşımızda bir savunma olmadığından <laughs> baksanıza iki tane kraliçe var resmen ya, bir tık değişik ama bu arada şu yarasalarımı da atayım diyecektim. Yarasaları atmaya vakit kalmadı. Bu arada ganimet de mükemmel, 225 binde altın iksir ganimet bonusu gelmiş, mükemmel bir ganimet aldık. 750'de işte şuradaki madalyadan geldi. Acaba şu dekorda açabilir miyiz? Büyük ihtimalle açacağız bu dekorda. Şuradan bir sonraki ordumda basacağım. Tamam, bu saldırıda direkt önceden kraliçeyi yollayalım. Hatta kraliçe için de bir iki tank askeri alacağım, buz golem falan. Ben hemen orduyu falan ayarlayayım. Ordumuz da çıksın, güzel bir köy bulup daha hemen geliyorum. Şimdi baktım köy binası 13'lere çok rahat düşüyoruz. Ben de köy binası 14'e saldırmak istedim. Ha, adamın 3 tane x'e yükseltme de diyebilirsiniz ama cidden köy binası 13'e göre max artı max. Ve köy binası 14'te de kartal topu, kaya saçarlar ve 2-3 tane de cehennem kulesini basmış, cidden çok sağlam bir köy. Şimdi kraliçeyi ben belediyeye göndermeyi planlıyorum. Şuradan mesela önden buz golemi sallayalım. Kraliçe iki tane duvar yıkıcı atacağım ama duvar büyük ihtimalle açılmayacak. Aynen açılmadı. Ulan o kraliçeyi nasıl belediyeye göndereceğiz biz? Buz golem patladı, tamam.
Kraliçe acaba menzili yeter mi diyeceğim de zor ya. Aynen, belediye büyük ihtimalle menzili yetmeyecek. Basayım mı özelliğine? Bastım gitti. Şifacılar zaten can bassın lan. Bir tane şifacıyı da o işte kısa menzilli okçu kulesine kaybedeceğiz de neyse, sıkıntı değil. Oraları en azından temizlemeye çalışsınlar. Şimdi şu üstteki bir tane büyücü kulesine cadı gönderdim. Şuradakine bir tane cadı göndereyim. Şuradan da orduyla giriş yaparız da. Şuradakini nasıl indireceğiz? Bak üstteki inmemiş. Bir tane daha sallayalım. Abi buradaki de inmedi. Bak çıldıracağım ya. Şu inşaatçı kulübeleri çok gıcık ediyor beni. Tamir ediyorlar ya. Şu büyücü kulesine de iki tane atayım yoksa inmeyecek orada yine. Bu arada kraliçeleri de kaybetmişiz. Yani iş yaptı mı derseniz görünmezlik ve donmuş oktan daha da çok iş yapmıştır diye düşünüyorum. Güçlü bir ekipman çünkü. Şimdi şuradan geldim, ordumu salladım. Şampiyon, koruyucu. Koruyucunun özelliğini de şu şekilde basarsak tamamdır. Belediyeye de şuradan Zeppelin direkt göndereceğim. Hiç orduyla atmaya gerek bile yok. Bu arada şu cadılara atacağım öfkeyi ya. Yetiler zaten çok rahatlıkla o belediye indirecektir. Onun haricinde yarasaları da şu anlık bekletiyorum. Şuralara birkaç minyon atalım. Temizlesinler. Şuraları da atmak istiyorum. Cadılar zaten temizliğe devam ediyor. Gayet güzel. Ulan kartal topu iner mi? İnmeyecek. Tamam indiririz aga. <laughs> Onu da indiririz. Şampiyonu bu arada özelliğiyle beraber kaybettik az önce. Ben teklinin kilitlendiğini görmedim. Orduya destek olaraktan da şuradan ben yarasaları sallayacağım. Aynen en mantıklı öyle olacak. Şuraya bir tane dondurma atalım. Zaten başka atacak bir yer yok. Buradan da çok rahat 3 yıldızı almış olduk. Bakın. Kralımız yok. Hero'larımız bayağı bir düşük. Onun haricinde başka ne diyebilirim? Yani bir kralımız yok. Hero'larımız bayağı bir düşük. Ona rağmen 3 yedik. Bir üst belediyemizi. 3x'yi ne kadar yükseltmede de olsa çok sağlam bir köydü. Hatta bir tane dondurma da arttırmış olduk. Ekipman alınır mı derseniz kesinlikle alın ya. Ben tavsiye ediyorum. Şifacı kuklasıyla falan cidden çok iyi gidiyor. Ha böyle kraliçeyi belediye kompartmanına sokamazsanız, işte sağ sol temizlemede atarsanız benim gibi böyle aşağı doğru kayar. Ama işte duvarı falan açarsanız, sağ sol temizlerseniz sinsi goblinle falan veya bebek ejderle çok rahat bir şekilde o kompartmanı temizleyeceklerini düşünüyordum yani. Ama biz onu yapmadığımızdan bir tık daha kraliçeyi satmış olduk. Ama cidden güçlü bir ekipman, kullanmasanız dahi alın, kullansanız da alın, her türlü alın yani. Bir kere 1500 taş vermektense bedavadan almak daha iyidir diye düşünüyorum. Şimdi burayı da üçlemiş olduk. Son bir saldırıya daha gidelim. Böyle ekipmanı iyice bir tanıyalım. Keşke kral da olsaydı güzel olurdu da kralı da kaldıramıyoruz. 400 taş falan istiyor, hiç değmez. Ben buradan bir sonraki orduyu da basacağım. Ordumuz hemen çıksın, zaten 3 dakikası falan var. Ben yine sağlam bir köy buldum, hemen geliyorum. Şimdi yine değişik düzende bir köy buldum. Bu arada adamın duvarlarını aldanmayın, cidden sonmaları max artı max görüyorsunuz. Mavi mavi yanıyor işte okçu toplarına kadar. Şimdi buraya nasıl saldırsak, tam da kraliçe yürütmelik bir düzen olduğundan burayı da tercih ettim. Bu arada abi şuradan kraliçeyi bir atsak, hava savunmaları bir tık sıkıntı çıkarabilir ancak sorun değil. Hatta direkt hızlı bir şekilde özelliğine basayım, bence basayım. Şifacı kuklasıyla beraber hızlı bir şekilde orayı temizlesinler. Umarım şu klondaki kraliçe dışarı kaymaz. Ulan içeri girersiniz değil mi lan?
En kötü şuradan iki tane duvar yıkıcı atarız. Aynen <laughs> duvarı da açtık hatta. İçeri gir. Ulan içeri girmemek için elinden geleni yaptı şu klondan çıkan kraliçe ya. Her neyse, oradan kartal topunu alacaklar. Onun haricinde işte iki tane hava savunmasını alacaklar. Bu bana, benim için yeter de artar bile zaten. Şimdi şu büyücü kulesine bir tane, şu büyücü kulesine bir tane. O büyücü kulelerini temizleyelim. Aşağıdakilerine doğru da ordumuzu sallarız. Başka büyücü kulesi var mı? Üçüncüsü nerede? Büyük ihtimalle onu da kraliçe falan indirdi ya. Aynen öyle bir şey olmuştur herhalde. Göremedim çünkü üçüncü büyücü kulesini. Şimdi buraya doğru da ordumuzu sallayabiliriz. Şöyle lan koruyucu Zeppelin şampiyona tamamdır. Atabildim sonunda. Şampiyon özelliğini direkt kullanacağım. Birinci kuklası olmasa bile roket mızrak var. Her neyse. Şurada bir tane öfke püskürtücü vurmadan indireceğim Zeppelin'i. Hop şöyle indirdim. Belediye zaten indireceklerdir çok rahat bir şekilde. Tam indirdiler. Bir an korktum, rakip kraliçeye falan kilitlendiler de. Tamam. Sıkıntı yok. Şuradan 10 tane de minyonu sallayalım. Tamamdır, onlar da temizini yapsın. Time fail falan olmayalım. Abi yarasaları gene kullanmadık biz. Harbiden yarasaları şu an gerek bile yok. Bu nasıl bir ordu? <laughs> Bu nasıl bir ordu cidden, bak sallıyorum yarasa. Her tarafa sallıyorum. Rakibe hediye olsun. Cidden değişik bir ordu ya. Anlamadım gitti. Üşeniyor her türlü. Köy binası 15 ile 16 üçlüyorum. 13 ile 14 üçlüyorum. Büyüsüz, kralsız, kraliçesiz. Cidden çok dehşet bir ordu olmuş. Ha tamam, etkinlik askerleri güçlü oluyor. Onların özelliği de bu zaten ama cidden değişik ya. Ulan ayna klonunu tanıtmaya mı girdik? Orduyu denemeye mi girdik belli değil ama cidden dediğim gibi dostlar, bu ekipmanı almanız gerekiyor. Her ekipmanı alın. Oyuna etkinlikle beraber gelen bütün ekipmanları alın. Kesinlikle 1500 taşa değmez. Bedavadan almış oluyorsunuz. Onu da söylemiş olalım. İşte bu videoluk da bu kadar olsun. 17'ye kadar yükselttik. Saldırılarda falan baktık. Cidden bakın, donmuş okla büyük ihtimalle görünmezlik şişesi falan kullanıyorsunuz ama benim tavsiyem sizlere burada sihirli aynayla beraber şifacı kuklasıdır. Ben zaten birkaç tane daha işte pembe zımpırtıdan alınca bunu da 18. seviye yükseltirim diye düşünüyorum. Şu şifacı kuklasını da yükselttik mi tamamdır. Cidden mükemmel ikili olmuş. İkisini kullanıyorsunuz, bitti zaten. Dediğim gibi bütün oyuna gelen etkinliklerle beraber gelen ekipmanları kaçırmayın derim bedavadan. Bu videoluk da bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. O zaman bu arada klanımıza da gelmek isterseniz şöyle de klanımı da göstereyim. Bu arada açıklamanın yarısı neden silinmiş ben de bilmiyorum da neyse, onu da hallederiz. Bu şekilde bayağı bir sağlam klanımız var. 2-3 kişilik de yer kaldı. Tabii ben yan hesaplardan gene çıkarırım ama gelmek isterseniz köy binası 15 ve üzeri sağlam köyleri olanları alıyoruz. Hem oyundan istek atabilirsiniz hem de Discord'dan da alım yapıyoruz. Bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.